Bir rivayette diyor ki Resulullah Aleyhisselam, Allahü Teala ilk ümmetle son ümmetleri bir araya getirecek. Yani herkesi bir meydanda toplayacak. Sonra diyecek ki, herkesi toplayacak, hesap başlıyor. İşte bu sayacağım sınıflardan bari birine girebilelim. Şimdi sayacağım sınıfları önden cennete atacak Allah. Bütün gelmiş geçmiş bütün insanları, hadis-i şerifte böyle geçiyor. İlk insan, ilk ümmetle son ümmetleri bir araya getirecek. Ve diyecek ki bir münadi, yani seslenen biri, gece namazı için yataklarından kalkanlar ayağa kalksın. Teheccüd namazı. Gece namazı için yataklarını terk edenler ayağa kalksın. Ama diyor ki Resulullah Aleyhisselam, bunlar kalkarlar ama sayıları çok azdır diyor. Biz sabah namazı, gece namazını artık bıraktık. Biz sabah namazına kalkamamanın mücadelesi içerisindeyiz. Gecenin ilk üçte biri bittiğinde, ilk üçte biri diliminde gecenin <clears throat> horoz kılığında bir melek gelir semaya. Horoza benzer onun gövdesi diyor Resulullah Aleyhisselam. Seslenir, ey Allah'ın sadık kulları diye böyle över. İbadet ehli kulları diye hadi namaza kalkın diye seslenir. Gecenin ilk üçte birinde. Sonra tam ortasında bir daha gelir. Gene böyle övgüyle seslenir ama daha az bir övgüyle seslenir. Öbürlerini daha çok överken bu son tayfayı daha az bir över. Sonra sabah namazı geldiğinde, yani imsak kesildiğinde, sabah namazı vakti girip de teheccüd vaktinin bittiği anda gene aynı melek gelir. Ey Allah'ın gafil kulları, sabah namazına kalkın der. Yani sabah namazına gelmek büyük bir başarı ama göklerde de böyle anılıyoruz biz. Sabah namazı. Ey Allah'ın gafil kulları, hadi sabah namazına kalkın diyor o melek. İşte o yüzden bu kadar zor bir iş olduğu için Allah bütün ümmetleri topladığında ilk sesleneceği tayfa, ilk sesleneceği grup gece namazının için yataklarını terk edenler ayağa kalksın olacak. Ya dur bunlar kalkıyor, ben de aradan sıyrılayım, ben de araya karışayım. Yok orada öyle. Orada öyle yok. Zaten kıpırdayamazsın yani, nereye? Tabii o gece namazı için olanlar ayağa kalkacak. Zaten onlar yüzlerinden de belli olacak. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, bunlar azdır. Sonra şöyle diyecek Rabbimiz, ticaret ve alışverişleri Allah'ı zikrinden alakoymayanlar ayağa kalksın. Yaptığı dünya işleri ve meşguliyetleri Allah'ı zikretmekten alıkoymayanlar ayağa kalksın. Efendimiz buyuruyor ki bunlar da kalkarlar ama çok azdırlar.
İş yapıyorsun, ticaretin var, şirketin var, bilmem nem var, fabrikan var, tarlan var, hayvanların var, neyin varsa var. İşte ne iş yapıyorsan yap, seni Allah'ın zikrinden alakoymuyor ise o iş senin için hayırlıdır. Eğer dünyaları kazansan bile, helal olarak söylüyorum bak, haramı değil, helal olarak söylüyorum. Dünyayı kazanmış olsanız bile Allah'ın zikrinden, özellikle de namazdan sizi alıkoyan bir işiniz var ise, işte o iş, o kazandığınız helal mal dahi cehennemde odun olarak yetecek bize. O yüzden Allah övüyor ticaretleri ve alışverişleri Allah'ın zikrinden alıkoymayanlar. Bu bir ayettir ha. Bu iki saydığım da aslında bir ayettir. Allah Kur'an'da da bunları zikrediyor. Her zaman diyorum ya, okuduğumuz Kur'an'dan birçok ayet mahşerde, kıyamette, cehennemde, cennette yüzümüze yüzümüze okunacak bizim. Yüzümüze yüzümüze. Yüzümüze yüzümüze okunacak. Sonra bunlar da kalkacak ama az kalkacaklar. Sonra darlıkta ve bollukta Allah'a şükredenler ayağa kalksın diyecek o münadi. Darlıkta ve bollukta Allah'a her daim şükredenler. Bir laf vardır meşhur. Elhamdülillah ala kulli hal. Bu bir Arapça. Ne demek? Her halimize şükürler olsun. Elhamdülillah ala kulli hal. Ne hal üzerindeysek halimize şükürler olsun. Bollukta ve darlıkta Allah'a şükredenler ayağa kalksın denince yine bir takım adamlar ayağa kalkacak ama diyor ki Resulullah Aleyhisselam bunlar da çok azdırlar. İşte bu saydıklarımızın dışında kalanlar diyor Resulullah Aleyhisselam. Devam ediyor hadis. Bunların dışında kalanlar ise yaptıklarından birer birer hesaba çekilecekler diyor. Demek ki bu saydıklarımız hesapsız cennete girecek. Bir, gece namazını kaçırmayanlar. İki, ne iş yapıyor ise Allah'ın zikrinden ve ibadetlerinden geri durmayanlar. Üç, darlıkta ve bollukta şükredenler. Bunlar bu hadisten anlaşıldığına göre hesap sorulmadan cennete konulacak. Demek ki affedilecek. Ama diyor ki bunların dışında kalan o mahşer halkı birer birer yaptıklarından hesaba çekilecek. Allah bizi o hesaptan muhafaza eylesin. Diyor ki bir kul hesabın sonunda, bir kul hesabın sonunda cennete gitse dahi, hesaba çekildi, terazinin önüne geldi, cennete gitse dahi o hesaba çekilmek onun için azap olarak yeterlidir. Hadis-i şerif. Bir kul o hesabın sonunda cennetlik olacak ama o hesaba çekilmesi ona azap olarak yeterlidir diyor. Cehenneme ihtiyaç yok.
Hesaba çekileceksin. En bilenin önünde, hükmün sadece onun elinde olduğu bir varlığın önünde, Allahü Teala'nın önünde bizzat Allahü Teala tarafından hesaba çekileceksin. Yaptığın her iş, sana verilen ömrün her dakikası, boş geçirdiğin anlar, kılmadığın namazların, tutmadığın oruçların, yediğin haramlar, neler neler. Bu hesap diyor azap olarak yeter. Sonu cennet bile olsa, yani hesaptan paçayı kurtaracak bile olsan, bu hesap bize azap olarak yetecek ve artacak yani. Allah bizi hesapsızca cennete girenlerden eylesin.